Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı usta oyuncu Haluk Bilginer hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi usta oyuncu karşımıza Baba isimli diziyle tekrar çıkacak olan Haluk Bilginer hakkında bilgiler vermeye başlayalım. Haluk Bilginer beş Haziran bin dokuz yüz elli dört tarihinde dünya, İzmir'de dünyaya gelmiştir. İkizler Burcu'dur. Ulusal ve uluslararası sinema ve, ve tiyatro ödülünün sahibi usta aktör, aynı zamanda başarılı bir televizyon oyuncusu ve dublaj sanatçısıdır. Haluk Bilginer, üç çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak beş Haziran bin dokuz yüz elli dört tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Tam ismi Nihat Haluk Bilginer'dir. Annesi ev hanımı Bedriye Hanım, babası İzmirli sigortacı Tahsin Bilginer'dir. Lise son sınıf sınıfta okulunun tiyatro koluna girmiştir ve Demokrat İzmir gazetesinin açtığı liseler arası tiyatro yarışmasında ilk ödülünü almıştır. Jürideki tiyatro müdürü Ragıp Haykır'ın davetiyle İzmir Devlet Tiyatrosu'nda konuk oyuncu olarak çalışmıştır. Lise öğrenimi bittikten sonra bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Ankara Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne başlamıştır ve bin dokuz yüz yetmiş yedide mezun olmuştur. Devlet Konservatuarı'ndan mezun olduğu sene İngiltere'ye giden Haluk Bilginer, Londra Müzik ve Drama Sanatları Akademisi'nde bir yıl boyunca ileri tiyatro öğrenimi görmüştür. bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksan üç tarihleri ar- arasında İngiltere'de yaşayan ve aynı zamanda İngiltere vatandaşlığı da bulunan Haluk Bilginer, burada bulunduğu seneler boyunca birçok tiyatro oyununda, müzikalde, televizyon dizisinde ve filmde rol almıştır. EastEnders dizisinde iki yüz elli bölüm canlandırdığı Kıbrıs, Kıbrıslı Mehmet Osman rolüyle de ün kazanmıştır. Macbeth, My Fair Lady, Pal Joey, Kafkas Tebeşir Dairesi ve Phantom of the Opera gibi çeşitli tiyatro ve müzikallerde EastEnders, Memories of Midnight, Bergerac, Glory Boys, The Bill ve Murder of a Moderate Man gibi televizyon dizilerinde ve Children's Crusade, Half Moon Street, Ishtar, Ishtar, Buffalo Soldiers, Spooks She's Gone filmlerinde görev alan ünlü aktör, İngiltere'deki kariyerinin ardından Türkiye'ye dönüş yapmıştır. bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde ilk defa Gecenin Öteki Yüzü isimli film çekimi için ilk defa İstanbul'a gelmiştir ve bu filmin setinde bin dokuz yüz doksan iki tarihinde evleneceği okul arkadaşı Zuhal Olcay ile tanışmıştır. Hayatını bir süre İstanbul-Londra arasında sürdürmüştür. bin dokuz yüz doksan iki senesinde evlendikten sonra çift Hollywood'da Indiana Jones dizisinde ve Türkiye'de de Yavuz Özkan'ın İki Kadın filminde rol almış, birlikte rol almıştır. Çeşitli televizyon programları sayesinde ünlenmişlerdir. Haluk Bilginer bin dokuz yüz doksan tarihinde İsmet Leventoğlu ve Zuhal Olcay ile tiyatro stüdyosunun kurucuları arasında yer almış ve Aldatma, Kan Kardeşleri, Derin Bir Soluk Al, Çöplük, Histeri ve Balkon oyunlarında başrolleri üstlenmiştir. Bir tiyatro salon sahibi olmak için Odeon sinemasını kiralayıp inşaata başlamış ancak bin dokuz yüz doksan altı tarihinde çıkan yangınla bütün emekleri boşa gitmiştir. Gecenin Öteki Yüzü isimli televizyon dizisiyle Türkiye'de tanınan bir oyuncu haline gelen Haluk Bilginer, bin dokuz yüz doksan altı senesinde Tomris Giritlioğlu'nun sekseninci Adım filminde, ardından İstanbul Kanatlarımın Altında, Usta Beni Öldürsene, Masumiyet gibi ödüllü filmlerde rol almıştır. Ateşten Günler, Safiye'dir Kızın Adı, Borsa, Son Söz Sevginin, Gülşen Abi, Eyvah Babam, Eyvah Kızım Büyüdü, Tatlı Hayat, Karanlıkta Koşanlar, Cesur Kuşku, Yine de Aşığım, Sayın Bakanım ve Hayat İşte gibi birçok televizyon yapımında rol almıştır. Haluk Bilginer kendisiyle yapılan bir röportajda televizyon oyunculuğu ve tiyatro oyunculuğu arasındaki farklara ilişkin bir soruya şu yanıtı vermiştir. Oyuncunun er meydanı tiyatro sahnesidir. Tiyatro sahnesinde arada hiçbir aracı olmadan seyirciyle baş başa kaldığı yerde aktör, aktör müdür değil midir anlaşılır. Sinemada, televizyonda pek anlaşılmaz ve televizyonda da oyunculuk öğrenilmez. Dizilerde oynarsınız ama oyuncu olamazsınız diyerek ifade etmiştir.
Haluk Bilginer Türkiye'deki sinema kariyerini bin dokuz yüz seksen yedi yapımı Kara Sevdalı Bulut isimli filmle başlamıştır. on yedinci yüzyılda uçmaya teşebbüs eden ilk kişi olarak dünya tarihine adını yazdıran Hazarfen Ahmet Çelebi'nin yaşam öyküsünün anlatıldığı İstanbul Kanatlarımın Altında isimli başarılı filmde Evliya Çelebi'yi canlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Masumiyet isimli filmdeki performansıyla büyük başarı elde eden ünlü aktör, aynı yıl Derviş Zaim'in yönetmenliğini yaptığı Sanem Çelik ve Uğur Polat gibi isimlerin de görev aldığı Filler ve Çimen isimli filmde rol almıştır. iki bin üç tarihinde Ezel Akay'ın yönetmenliğini üstlendiği ve birçok ünlü ismin kadrosunda yer aldığı Neredesin Firuze isimli yapımda oynamıştır. Bu filmde canlandırdığı başarısız müzik yapımcısı Hayri karakteriyle bir kez daha izleyenleri kendisine hayran bırakan Haluk Bilginer, daha sonra iki bin dört tarihinde Hırsız Var, iki bin beş tarihinde Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü ve Kısık Ateş'te on beş Dakika isimli sinema filmlerinde yer almıştır. Haluk Bilginer bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde oyuncu eşi Zuhal Olcay ile birlikte oyun atölyesini kurmuştur. İkili büyük yatırımlarla oluşturdukları tiyatro sahnesinde Dolu Düşün Boş Konuş, Ayrılış, Ermişler ya da Günahkarlar, Cimri, Jeanne d'Arc'ın Öteki Ölümü ve Atinalı Timon isimli oyunları oynamıştır. Haluk Bilginer oyunculuk kariyeri boyunca birçok ödüle layık bulunmuştur. Afife Tiyatro Ödülleri, En İyi Erkek Oyuncu, Histeri Ankara Sanat Kurumu En İyi Çevirmen, Aldatma bin dokuz yüz doksan yedi yılında Çasot En İyi Oyuncu, Masumiyet ve otuz dördüncü Antalya Film Şenliği En İyi Erkek Oyuncu, Masumiyet bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Ankara Film Festivali En İyi Erkek Oyuncu, Masumiyet Adana Altın Koza En İyi Erkek Oyuncu, Masumiyet ve Niha-, Nihavent Mucize Angers Film Festivali En İyi Erkek Oyuncu, Masumiyet iki bin dört tarihinde dokuzuncu Sadri Alışık Ödülleri En İyi Erkek Oyuncu, Neredesin Firuze? Haluk Bilginer bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde tanışıp bin dokuz yüz doksan ikide evlendiği Zuhal Olcay ile on dört Aralık iki bin dört tarihinde ayrılmıştır. Daha sonra bir süredir birlikte olduğu pop şarkıcısı ve dizi oyuncusu Aşkın Nur Yengi ile altı Haziran iki bin altı tarihinde kardeşinin Urla'daki evinin bahçesinde evlenmiştir. Kızı Nazlı otuz Kasım otuz Kasım iki bin altı tarihinde doğmuş, iki bin on iki yılında da çift boşanmıştır.
Gençliğinde hamallık, tezgahtarlık, garsonluk gibi birçok işte çalışan Haluk Bilginer aynı zamanda koyu bir Galatasaray taraftarıdır. iki bin on yılında Mahsun Kırmızıgül'ün senaryosunu yazıp yönettiği New York'ta Beş Minare isimli sinema filminde başrollerde Haluk Bilginer, Mustafa Sandal, Mahsun Kırmızıgül, Robert Patrick, Gina Gershon, Danny Glover rol almıştır. iki bin yirmi bir yılında senaryosunu Berkun Oya ve Taylan biraderlerin yazdığı Azizler isimli film, filmde başrolde oynamıştır. Haluk Bilginer Şahsiyet dizisindeki performansıyla yirmi beş Kasım iki bin on dokuz tarihinde Uluslararası Emmy Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu seçilerek tarihe geçmiştir. Türk oyuncular arasında önemli bir yeri olan Haluk Bilginer hala sevilerek izlenmektedir. Haluk Bilginer hakkında bilgiler verdik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.